Merhaba değerli takipçilerim. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selam bereketi üzerlerinize olsun. YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Allah'ım, Rabbim bugünümüzü aratmasın. Evet arkadaşlar, balkonuma çıktım. Sütümü koydum şöyle 5 kiloluk tencereme. Ateşime de yaktım. Yoğurt çalacağım arkadaşlar. Yoğurdumuz kalmadı. Az bir yoğurdumuz var, bir kase kadar. Yenince de koydum. Kaynamaya başlayacak şimdi. Verdim altından ateşe. Yani sabahtan işlenmeye başladım. Burada da Gülsen yengegil bulgur getirdiler. Bulgur savuruyorlar. Onları da yenice çay koyuverdim arkadaşlar. Bir taraftan sütümü pişiriyorum. Bir taraftan da çay koyuverdim. Damlayla Gülsen yenge var çayırda. Oy. Birazdan da öğleden sonra eşimle beraber Comburt'a gideceğiz. O annemgili bana koyuverecek. Ben annemgili Turagocen çitlik vardır. Babamla oraya ikisi kavak bakmaya gideceklermiş. Kavak alacak. Beraber gidem dedi. Ben aslında yeni geldim Comburt'tan ama hem gezem gelem hem gidem dedi. Orada benim fasulyem falan var. Bir de bir ölçek fasulye alacakmış. Şunu getirivereceğiz hem de. Sütüm kaynasın diye bekliyorum. Çamaşırlarımı asacağım duman olmasın diye. İs olacak şimdi çamaşırlarım diye çamaşır çıkardım makineden. Bunları asacağım. Şimdi işin başına. Şimdi ben ineğimi sabah sağdım. Benim ineğim biraz geç tuttu, hamile kaldı. 4 ayın içinde Allah nasip ederse. Şöyle dindireceğiz galiba biz ineğimizi, sağmayacağız herhalde. Çünkü sütü çok az çıkıyor. Sabah akşam 2,5 kilo kadar sütü çıkıyor. Ben şimdi şöyle süzdürdüğüm pişirmeden şişelerimi katacağım, difrizimi koyacağım. Nursevim bizim çok seviyor süte. Pasta yapmaya, tatlı yapmaya, içmeye, kahveyle olsun. Evde varken difrizlerimi koyacağım, şişelerimi doldurup difrizimi koyacağım arkadaşlar. Nursevim şöyle bir ay içimlik ama pişirmeden koyun. Çıkınca buzunu saldıktan sonra pişirmesi daha kolay oluyor, güzel oluyor.
Nurseyim'in su şişeleri var. Okula götürdüğü su şişeleri var. Bunları da yıkadım. Tertemiz bir ay içinlik. Şöyle şu şişeme de arkadaşlarım. Sütlaç falan yaptım mı güzel oluyor. Çıkarıp hemen pişirmesi. Bunlar anca doldurdu arkadaşlar. Kapaklarını kapatacağım. Difrizimi koyacağım. Birazına tencerede balkonda pişirdim. Biraz önce arkadaşlar. Balkonda pişirdim. Birazını da difrize koyacağım. Böyle sütlaç falan yaptığın zaman kendi yaptığın, kendi sağdığın gibi olmuyor tabii ki arkadaşlar, tam yağlı. Bunları ben böyle birazcık şişelerin su sarktıktan sonra buzdolabına kaldıracağım, koyacağım. Güzel oluyor yani. Fazla aldığınız zaman sütünüzü bir şişede koysanız buzu gittikten sonra kullanması çok güzel oluyor. Aynen yeni sağmış gibi oluyor. Pişirdik, koyduk, denedik. O hoş olmadı. Pişirmeden böyle koyduk. Böyle güzel oldu. Evet arkadaşlarım. Ben şunları difrizime koyayım gelin. Evet arkadaşlarım, biraz ortalığımı derledim, topladım. Benim dolapta patlıcanlarım vardı. Patlıcanlarımı çıkardım. Şimdi ben bu sene patlıcan oyup dizmedim arkadaşlar. Dizmeyecektim de. Geçen seneden benim üç dizi veren patlıcanım var. Bu patlıcanlarım da biraz benim gözüme çekirdekli geldi. Aslında bu patlıcanların çekirdekli olanı daha iyiymiş. Ama ben hiç hoşuma gitmedi. Bayağı da almış eşim geçen gün. Birazını yemek yaptım. Birazını şöyle oyacağım. Bir dizi gelirse dizeceğim. Gırdabına asıp geleceğim. İnşallah kurur. Daha herhalde kurur, bilmem, tahminim arkadaşlarım. Dışlarını da yıkadım. Tabii ki kabuklarını soymuyoruz oymalık patlıcanlarımızın. Şöyle bıçağımızın ucundan şöyle oyacağım. Ondan sonra kaşığıyla çıkaracağım. Aşağıda Gülsen yenge var da çay koyuverecektim.
Damla eve gitmiş. Evden gelsin de öyle dediler. Onları da bir taraftan çay koyacağım. Hemen şunları dizivereyim dedim. Hava iyiyken kurusun arkadaşlar. Hava kışlanacak galiba. İnşallah kurur, bilmiyorum kurur mu kurumaz mı da. Benim karadabanlı güzel güneş görüyor da herhalde kurur da bilmiyorum ya. Yani nasip. Azıcık kurusa iç canını asıverdim. İç canı yine kurur tıngır tıngır arkadaşlar. Çatımın iç tarafını asıverin. Patlıcanlar elimi mahvediyor benim ya. Kekiresi giriyor hep böyle simsiyah yapıyor. Geçen gün bir ceviz kabuğu çıkardım. Hemen 2-3 eşim tarladan getirmiş. Tarla sürdüğümüz yerden ellerimi mahvettiğini. Eldivenle de hiçbir iş yapamıyorum ben. Şöyle ortalarını çıkarıyorum. Yemek yapacaktım ya. Yeni yaptık yemeğine. O yüzden biraz da çekirdekli olduğu gibi hiç hoşuma gitmedi. Sert patlıcan her zaman çekirdekli oluyor. Aslında bu patlıcanın siyah olanı güzel oluyor arkadaşlar. Böyle biraz morumsu oldu mu bu patlıcan sadece çekirdek oluyor. Böyle simsiyah oldu mu çekirdeksiz oluyor. Çok güzel oluyor patlıcan. Yaz işlerini bitirdik olduk da daha da var. Günlük çıkıyor bir şey. Günlük bir şey çıkıyor. Günlük çıkıyor. Her gün bir şey çıkıyor. Arkadaşlar yani böyle bitirdim diyorum, o gün bir şey çıkıyor. Zaten ben temizlikten gelirse saat 12-12.30 geliyor. Oturuyorum, bir ekmek yiyorum, kahvaltı yapıyorum. Ondan sonra ortalığı toparlıyorum derken hemen akşam oluyor. Bir kaşık da yemek vuruyorum. İşte akşam. Şu tripodumu yaklaştırın, hem şunların içine arkadaşlarım. Yakından gösterin. Bir patlıcan ortasından bölüyorum. Şöyle ilkin bıçağla içlerinden alıyorlar arkadaşlar. Şöyle döndüre döndüre. Ondan sonra tabii ki kaşığıyla olacak. Önceden rahmetli hacı annem yapardı hep bizim gururlarımıza. Biber olsun, patlıcan olsun. Vakit bulamazdık. Ne dizebilirdik, ne oyabilirdik. Bu garela pancarımız olurdu. O yüzden alırdık, ebemi götürüverdik. Rahmetlik yapıverdi. Böyle patlıcan oymasını bilen pek severdi. Getirin getirin siz, ben oy vereyim derdi hemen rahmetli ebecağızım. Kabri nur olsun, mekan cennet olsun. Kayınvalidemin annesi arkadaşlar. Çok iyiydi hacı annem, hacı dedem.
Gördünüz mü arkadaşlar? Elimin içine alıyorum. Şöyle. İçi kalmayacak şekilde iyice oyuyorum. İçi bomboş oldu. Gördünüz mü? İçi pek güzel oldu. Şunu iyice oymamışız. Şöyle ortasından elimi hiç yarmadan, delmeden, bölmeden kaşığıyla çıkardım içine arkadaşlar. Niye zebil olsun? Hiçbir şey zebil etmem arkadaşlar. Hemen vallahi değerlendirin. Anamı çekmişim ben. Anam da öyledir. Hemen bir şeyi değerlendirin. Gördünüz mü? Havuz gibi yaptım içine. Tatlı kaşığıyla hemen taze olduğundan zaten çıkıyor işler, taze taze olduğundan. Neyse şunları oyayım bir arkadaşlarım ben. Şimdi arkadaşlarım patlıcanlarıma oydum. Güzel tekrar yıkadım. Tersini çevirdim. Şimdi ipine şöyle ortasından bölmemek şartıyla şöyle arkadaşlar. Tam tuşlarından şey etmiyorum. Rüzgar çıkıverse aşağı düşerler diye. Şöyle iki üç iki parmak aşağıdan diziyorum diye öyle diyeyim. Niye zebil edem arkadaşlarım? Niye misrif edem? 1 kilo patlıcan 10 milyon 12 milyon lira. Ben bunu kızartacaktım aslında, difrize koyacaktım. Böyle hoşuma gitmedi. Biraz sert, biraz da çekirdekli. O yüzden zebil ziyan olmasın diye oy vereyim dedim. Karadan takıp geleceğim arkadaşlar. Patlıcanımızı dizdik arkadaşlarım. Şuradan ipini koparma dedim yetmezse diye. Tam bir dizi oymalık patlıcanımız geldi. Gördünüz mü değerli takipçilerim? Götüren karı da bana sen gelen gale. Orada kurusun. Bir taraftan da Gülsen yengem bir çay koyuverin. Birazdan aşağıda görüşürüz arkadaşlarım. Ekmek gidiyor da ekmek yemedi. Şey, ha?
İki tane bir daha onun bir daha var işe. He. Verdirme Nur Sevim kimseye. Anneannesi bana verin diyor, verdirmiyor kedi.
Kedi mi?
He. Gülsen yenge bulgur kırdırmış arkadaşlar. Bizim çayıra da selbesteye şöyle savurmuş, çalkamış. Ondan sonra bu bulgur da ne zahmetli değil mi Gülsen yenge?
Evet. Çok.
En çok bulgur, tarhana.
3 gün 4 gün kurut. 3 gün 4 gün atla. <laughs> Bir gün ettir, etti bir hafta.
Vallahi çok zor oluyor ya. Önceden kız biz var ya vay. Damla kuyu koy çaya. Kuydu çeko. <laughs> Önceden babam rahmetlik.
Ya.
Onu ölçekten aşağı kaynattırmazdı. Annem de gözünü
Melahat yenge de öyle diyor. Ederdik diyor, 10 ölçek, 12 ölçek diyor. Vallahi her yer bulgur olur.
Çok ederdik Gülsen yenge kız. Vallahi pek çok bulgur ederdik.
Ne O zamanlar böyle satın üstün alınmıyordu.
Alınmıyordu. Şimdi galiba her şey satını bindi.
Evet.
Çay içeceğiz oğlum, geçeceğiz sen. Ay yeni getirdim, geç bir bardak.
Uzun yavrum. Kendine göre inşallah bulunur biri.
İnşallah inşallah.
Hayırlısı olsun.
Her şeyin hayırlısı olsun benim. He, benim oğlan uşaktan geldi. Gel yavrum gel. İnşallah Allah Hüseyin bize de verir.
Bir kız Yaradır Allah ya.
Gönlü güzel, kalbi güzel. He, kalbi gönlü güzel bir kız verir.
Herkesin Allah körleri şeyleri.
Allah hayırlısını versin.
Amin amin inşallah.
Allah Rabbim.
Ne verirse Allah hakkını.
Evet, hayırlısı olsun her şey.
Zor.
Gel oğlum gel. Aa, çay getirdim yenge de. Gülsen yengen bulgur kaynatmış da. Burada kedi köpek çok iyi.
Ama bidonlardan vardı bir şey bidon.
He.
Buğday. Çevirdik çalkadık. Ha, üç ölçek şey çıktı.
Yeter ya Gülsen yenge.
Yeter. 2 sene yesek yeter.
Yeter yeter. 2 seneden fazla yersin Gülsen.
Yeni
Gülsen yenge başladı çalkamaya. Çayımızı içtik. Acıktan iri kırdırmışım diyorsun Damla da. İyi diyor. Altının avını tekrar annem savuruyor Gülsen yenge. Kendi annem kısırlık ediyor.
Biz de
Ha, güzel oluyor. Geçen sene annem bayağı bana edivermiş de çok güzel oldu. 2 sene veren yeter galiba. 3 sene veren size. Sene de yarım ölçek yiyorsunuz mu?
Yeriz.
Ben de
Ama satını bayağı yeniyor bu.
Ne?
Satın alıyorsun kiloyla yeniyor.
Biz yiyoruz ya. Yarım ölçek falan yiyorum ben.
Yeniyor yeniyor. Bulgur yeniyor.
Bizim de annem kuyu veriyor bize de. Annem kuyu veriyor da.
Analar işte.
He, her sene diyor, kayna diyor.
Ya.
Annem kuyu veriyor, ha ondan yiyoruz.
Gidiver galacık yardıma.
He, bu sene kaynatmadı Gülsen yenge.
Hadi görüşürüz bakalım. Size kolay gelsin.
Hadi güle güle.
Hadi.
Selam söyle anana.
Aleyküm selam.
Neyse.
Neyse gel arkadaşlar. Gülsen yenge bulguruna çalkıyorlar, savuruyorlar. Allah'tan da bugün hava nasıl esiyor arkadaşlar. Sonbaharın geldiği belli. Fırıl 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 esiyor. Kadının bulgurunu alacak gidecek rüzgar vallahi bak. Ben de bunları dün akşam topladım arkadaşlar. Geçen gün topladıklarımı komşum götürdü kessin diye. Bunları da kendim keseyim. Oturduğum yerden pek işimiz kalmadı galiba. Rüzgar da vallahi pek çok. Gazlarım da orada. Ben bu seneden sonra gaz edinmeyeceğim arkadaşlar. Gazlarımın hepsini keseceğiz. Gaz yapmayacağız. Vallahi her yakaları batırıyorlar. Bir de arpa çok pahalı arkadaşlar. Hiç bu sene tarlalarımızdan doğru dürüst arpalarımız kalkmadı. Bu yüzden ben bu seneden sonra tabi bilmiyoruz bakalım artık yapabileceğiz mi? Biz gaza alışkınız ya. Ben gaz yapıp gaz etmeyeceğim, gaz etmeyeceğim. Yani beslemeyeceğim öyle diyen anlatayım. Öyle anlatayım, biz öyle deriz. Arkadaşlarım. Dallarımızı topladık. Kesilecek. Kesim motorumuz bozulmuş. Onu yaptık. Gelecek şimdi. Ondan sonra kesem dedik. Ben galiba eve çıkacağım. Evde de kalan işlerimi devam edin. Akşam üzeri de bakan bir eşim köyü varam gelem dediydi. Aman da kedime bakın. Şu leydim rahatını nasıl buluyor? Rüzgardan da pek sesi anlaşılmıyordur ya. Evet abi dur. Sonbaharın güzellikleri. Sonbaharda ne bileyim böyle içimi bir şey karamsar kaplıyor, hüzün diyen arkadaşlar, bir hüzün çöküyor içime. Şöyle göstereyim. Fırıl fırıl esiyor. Anam bugün de rüzgardan mıdır? Bir başım ağrıyor. <laughs> Allah'ım Lady'nin rahatına bakın, keyfine bakın. Ay. Lady'm hiç çıkma oradan kuyucum. Sarı kuzum hiç oradan çıkmayacaksın, tamam mı? <laughs> Sen oradan çıkma hiç. Hiç sen oradan çıkma vallahi bak gözünün önünde de bir şey gitmiş. Bunu ben çöpünden alıvereyim ben. Dur. Dur alam onu dur. Dur. Dur dur kızım dur. Bir şey yok lan dur. Alıvereceğim ya. Bir peçete gibi bir şey de yok yanımda. Allah'ım gözünün önüne bir şey gitmiş. Ne gitti ki oraya? Nurseyim'in kutuları görüyor musunuz arkadaşlar? Ha bunları ben yarın seraya bir şeyler yatırır bunlara. İçen alırız gal. Havalar soğudu. <laughs> Babası getirmiş dün kutu istediydi. Girmiş de yatak olmuş. Bunlar bizim canlarımız, ciğerlerimiz. Biz bunlara bakarız arkadaşlar. Biz bütün hayvanlarımızı bakarız. Sadece birine değil, bütün hayvanlarımıza. Evet arkadaşlarım, ne diyeyim? Bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı günler.